Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hesap şu an oyun açılıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar girişi yanlış yaptım. Girişi tekrar yapayım. Merhaba. Evet, şimdi oldu. <laughs> Bundan sonra klasik girişim bu abi benim. Merhaba. Zor. <laughs> İnternet yoktur. Bir dakika, bir dakika. İnternet yok. Hayır. İnternet. Sana ihtiyacım var patron. Patron geri dön. Dur dur dur, geliyor şimdi. Yaklaşıyorum vericiye. Oğlum açılsana. Ya ne oldu, ne oldu Allah aşkına ya. İnternet olmadan bağlı. Bu ne? Ben burayı keseceğim. Garanti. Bir boş ver. Deneyelim. Kendi internetimle deneyeceğim o zaman. Tamam, kapan abi. Sen git. Kendi internetimle oynayacağım oyunu maalesef. İnternetim de bitiyor ya, 2 GB. Ve daha bir ay daha. Daha bir ay falan var. 20 gün daha fazla falan var yani. Geldim. Şimdi kimi alayım? Abi kim kasılalım ya? Şöyle amacım zaten 8000, 8900, 19.000. 19.000'de bırakalım mı? Yok yani 18.900'e geldiğimde yani bugün bir 100 kupa falan kasacağız. Sonra videoyu kapatacağım. Sonra editleyeceğim. Editleyeceğim yani. Ne diyorum ben ya? Editleyeceğim. Sonradan YouTube'a size sunacağım. Şuradan bir koltuğa girelim bir. Ne girelim, ne girelim, ne girelim. Çift hesaplaşma değil de tek hesaplaşma olur ya. Daha çok kupa veriyor ya. Hadi bakalım, başlıyoruz. O El Pro geldi. Biraz internet yavaş olabilir. Çünkü ben bildiğiniz köyde yaşıyorum. Erol dağda yaşıyor, ben köyde yaşıyorum. Erol ne abi? Buradan sonra.
Burada bir adam görmüştüm sanki ama ya. Şurada mı? Ay ya. Aa dur şurada. Şurada Edgar. Edgar. Gelme gelme. Gelme git. Gelme git. Ha şimdi gel. Yedik. Yedik kaç. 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 Ya kapanı kıstırdı. Gel. Gel kaç. Şuradan yavaşça. Tamam. Canı çok az. Canı çok az. Beni izleyen yere kadar izleyeceğim diye. Geber. Yeah.
Prime time, baby.
Yok abi sen karışma. Sana karışmıyorum. Hayır. Hayır ben gidiyorum, sen karışmıyorum. Oha. Bull almış. Karşıma bul çıkarsa çok iyiyim. Oğlum tek attı. <laughs> Ben öbür tarafa bakıyorum. Evet. Böyle oldu.
Time for trouble.
Müziğini artı al. Eksi de alabilirdim burada. Surge al. Bence. Surge alalım. Yok ya da dur dur dur. Savaş topu Frank çok iyi gidiyor. Çok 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 iyi gidiyor. Yani savaş topunda en iyi savaş bence Frank. Savaş topunda benim favorim Frank de bu ne oğlum? Maşallah gelen rakip de yani. Rakip yani. Gerçekten hayranlı rakibi. <laughs> Bu ne oğlum? Supercell'in rakibi mi bu? Oğlum bu ne? Hayra verseydiniz hele daha kolay olurdu el ya. Şaka lan. Şaka yaptım Hayri abi. Gerçekten şaka. Seni çok seviyorum. Allah belanı vermesin bu. Şeli kendime çekmem. Hayatımın hatası olur ama çekeceğim. Ay gitti. Size saldıracağım ya. Ben niye ikide bir ultim boş boş gidiyor? Kaç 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 kaç. Kaç.
Ya Allah belanı versin. Bu arada Blue'da hile var. İkide bir hep her hiper şarjı ultisi doluyor. Hep. İkide bir. Bu Lou hile. Hile abi. Al gitti, kaybettik. Lou'da bence hile var. Ultisi o kadar hızlı dolamaz ki. Oho! Kostüm geldi. Minik tane var. Ne yapayım? Kim alsam? Oğlum bir de ben bunu daha videonun kaçıncı dakikası? 6. Dakika olmuş. Savaş arenası oynayalım. Leon'la. En yüksek savaşçımla. Gel buraya. Girdik abi. Çok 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 kötü şeyler gelecek başımıza. O garanti bu. O garanti alalım.
Let's go!
Ölüyordum. Ölüyordum derken aklıma şey geldi. Adamın okulunda duvar çökmüştü ya. Bir tane kör arkadaş çıktı, bak duvar neymiş yok falan diyor. Aklıma o geldi ya. O çok iyi ya. Aklıma o geldi. O Kanada. Gelme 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 lütfen. Lütfen. Ya ey seni yani gerçekten seni sevmiyorum. Merhaba. Uy. Harikalar yarattım.
Mortis gel. Mortis. <laughs> Gelmeye korkuyor. <laughs> Gelmeye korkuyor. Patladım, çocuk gelmeye korkuyor. <laughs> Çünkü Leon biliyorsunuz yakın mesafeden wow, hayvan gibi vuruyor. Oğlum niye gelip şu kule bak mesela biliyor musun? Ya bana saldıracak. Şu kulenin benden. Oha. Oha oğlum, bizim bunu durdurmamız lazım. Ben geldim. Korkulu rüyanız. Ne oldu? Ne oldu Mortis? Ne oldu? Abi korkuyor abi. Oğlum boş verin ya. Yenilik. Ha bir de eksim de çok gelecek.
Let's go.
Aa, sınıf arkadaşım oynuyor. Fearless. Onun adı farklı ama şimdi ben ad vermek istemiyorum. Oo, bu ne ya? Allah'ın zamını getirdiler ya. 18.811 tam var. Ve ben burada 19.000 yapacağım. 200 kupa falan kasılacağım ya. 19.000 değil la. 100 kupa falan kasılacağız işte. El Primo olduk. Aga be, bir ilk oyuna ilk başladığımız zamanlar hep El Primo ile savaş topu oynardık be. Ne kadar eğlenceli olurdu. O zamanlar çok iyi gidiyordu El Primo be. Oyuna yeni başladı. Hala da öyle, oyuna yeni başladıysan savaş topunun birincisi El Primo'dur.
Gelsinler. Oğlum videonun kaçıncı dakikası onu da bilmiyorum. Ve videoya başlayalı bayağı bir oldu. Gelme. Hayır, hayır gelme. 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 Sakin ol koç şampiyon. Az önce kendi ölümüme gittim. Mal gibi. Gidiyoruz. Ya yedik ya. Oha! Yeke! Yeke! Hayatımı kurtardın. Ya yedik ama. Yine yedik. Benim Splink desteğim var. Onu unuttum. Hadi hadi. Yes! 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 İşte bu be. Yeah! Yeah! Anladım siz. Tabii ki bu aslında. 4, 3, 2, 1, 0, 2, 1. Colt yaparsın, tutarsın, tutarsın, tutarsın. Ya hayır ya. Oğlum bize 1800, 850 daha yapamıyoruz. 900'ü nasıl yapacağız ya?
This if I wanted to.
Ya yok. Bununla yapacağız. Duello olsaydı bununla girecektim var ya. Edgar'la duello efso efso gidiyor. Ya ben de resmen karakterlerin hangi hangi o mobile hepsini açıkladım ya. Elmas kapmacada Dino. Veya Edgar
Do this if I wanted to.
Aa, ben kalkan özelliğini koymamışım. Öbür aksesuarı almışım. Ama bu da iyi bu arada. Benim burada pusudayım ben. Şu an biri topu alsa iyiydi. Bro. SK Main. SK Main. Samet Karataş. SK Main bulduk. SK Main.
Get away from me.
Üzgünüm SK Main. SK Main.
This is so lame.
Samet Karataş main'i bulduk.
Leave me alone.
Hayır. Ya abi, videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden 50'de de bırakabilirim yani. Bunu seri halinde yaparım. Oğlum direkt bunun yok lan. Bunda 1890 değil. Direkt kupa kasımı serisi yaparız. Seri. Niko, sen orada çok kaldın aslanım. Sen orada çok kaldın. Ya bu. Ya keşke öbür aksesuarımı alsaydım ya. Hadi. İki. Bir. Gol attık. Ne? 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 SK Main var. SK Main, SK Main. Hadi koş. Hadi. Hadi. Squeak, squeak. Yes, yes. Oturacağım. SK Main aldı.
Hayır hayır, bizimkiler yetişiyor bizimkiler. Aa, sınıf arkadaşım geldi. Fearless. Kim alsam ki? Oğlum ben videoyu burada bitireyim ya. 18 dakika oldu. 7 dakika 20'de kapatacağım galiba. Eğer dakika 20 olduğunda videoyu kapatacağım. 10 dakika 19. Çık takımdan. Zaten bir ellilik bir şey kaldı ya. Dakika 19 20'ye geliyoruz. Kaç lan? 19'a geçtik yani. Şu an videoyu bitireceğim ya az sonra. Bu el son. Bu elden sonra bitireceğim ya.
Taste disgrace.
Gelme, gelme, gelme. <laughs> Ya oğlum bu videoyu ben yarın da yayınlayabilirim yani. Editine üşenip yarın editleyip her şeyi böyle tık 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 diye sonra çok güzel olur mu? Yapayım mı lan öyle bir şey? Şaka lan. Yapmayacağım. Ya da yapabilirim, bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Can oldu, can oldu, can oldu. Bu el çok iyi gidiyor. Bu el çok iyi gidiyor. Atla sen bana El Primo. Ben de şöyle gideyim. <laughs> Orada Hello Neighbor'da oynayacağım. Hello Neighbor'da oynayacağım.
Let's melt your hopes and freeze you. Very
Bu maçı da yenileceğim yani. Ona da düşünüyorum yani. Bu maçı yenileceğim.
You got me. Here comes an extra Very
Yenileceğiz abi ya. Bugün mü editleyeyim, yarın mı editleyeyim karar veremedim.
Grace.
Ama ben bugün editleyeceğim. Bugün gelecek bu video. Bugün ayın kaçı? Bugün 18 Haziran Çarşamba 2025. 2023 diyorum ki son gün videoyu seneye yayınlayacağım. Bugün ayın 18'i arkadaşlar. Yarın girin bakın 18 oldu.
Humiliation.
Yarın 19 olacak büyük ihtimal ama neyse. Yani girin bakın 21 olmuş. Hadi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Bay bay. Devam ederim. Bay bay.